İnsan niçin doğar? Ölmek için. Bütün canlılar niçin doğar? Ölmek için. Peki hayatın anlamı nedir? Yaşarken güzel ve değerli hatıralar bırakmaktır. Yaşamın amacı bilinç altında bir modellemeyle nasıl izah edilir? Marmara Denizi'nde bulunan, boyu dört yüz kilometre ve dört yüz elli kilometre olan deniz kızı ve deniz adamının Marmara'dan başlayıp Ege Denizi'ne, Akdeniz'e, Atlas Okyanusu'na ve Kuzey Kutbu'na ulaşmak yolculuğudur. Akdeniz'e ulaştığında kadının boyu beş bin kilometre olur. Atlas Okyanusu'na ulaştığında kadının boyu on bin kilometre olur. Kuzey Kutbu'na ulaştığında kadının boyu on iki bin kilometre olur. Ve söylediğim Marmara'dan Kuzey Kutbu'na kadar olan tüm bu kadını ve onun kocasını uydu haritasında çok net görebilirsiniz. Kadının da adamın da amacı Marmara'dan Kuzey Kutbu'na ulaşmaktır. Odysseus destanındaki Penelope budur. Herakles'in on iki görevinin sonunda ulaştığı yer işte budur. Odysseus'unki insan bazında bir ulaşım idi ve insanı kamilin ulaşımına dönüştü. Herakles'inki dev bazında bir ulaşımdı ve devliğin ötesine geçti. Dünyanın ta kendisi oldu. Hayatın amacı bilinç altında bütün güzellikleriyle dünyanın ta kendisi olmayı başarmaktır.